Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane portal yapımı göstereceğim bunun gibi. Yanımda kuzenim Şevval var. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane koyup üstte de 4 tane çıkıyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 4 yaptıktan sonra arkadaşlar bunu buradan böyle birleştiriyoruz. Şunun gibi oluyor. Ve bunu da şu çakmakla, bu taşın adı Obsidian. Bunun da şöyle yaptıktan sonra köşeye girebiliyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra buraya geliyor otomatikman. Arkadaşlar bunu sakın kaybetmeyin. Kaybederseniz bir daha çıkamazsınız. O yüzden şu an girmeyin. Yani girerseniz de yerini kaybetmeyin. Evet, bugün portal yapımını gösterdim size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomda size başka şeyler yapımını göstereceğim. Hatta arkadaşlar ben şunu şuradan böyle bir birleştireyim. Şöyle bunu da yapayım. Bunu da böyle yaptıktan sonra buradan da yaptığım bir kere.
İçine bir tane daha yap.
Şevval de diyor içine bir tane daha portal yapalım.
Üstü olsun
Yani üçlü daha iyi olur. Evet, bakın gördüğünüz gibi kocaman bir portal yaptık sizinle beraber ve güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.